Burçlar aşkı nasıl deneyimler? Bu sorunun cevabını öğrenmek için bu videoyu izlemeye devam edin. Bu videoda her burcun aşk hayatına nasıl yaklaştığına, ne tür partnerler aradığına ve aşkta nasıl başarılı olabileceğine dair bilgiler vereceğim. Bu bilgileri kullanarak kendi burcunuzun veya sevdiğiniz kişinin burcunun aşk karakterini daha iyi anlayabilir ve ilişkinizi daha mutlu ve sağlıklı bir şekilde yürütebilirsiniz. Şimdi burçlara göre aşkı nasıl deneyimlediklerine bakalım. Koç burcu, aşkta tutkulu ve hareketli bir burçtur. Koçlar, macera dolu, heyecan verici ve cesur bir aşk yaşamak isterler. Koçlar, partnerlerine karşı dürüst, sadık ve koruyucudurlar. Ancak bazen sabırsız, inatçı ve kıskanç olabilirler. Koçlar, kendilerine meydan okuyan, bağımsız ve güçlü bir partner ararlar. Koçlar, aşkta başarılı olmak için partnerlerine daha fazla saygı, özgürlük ve anlayış göstermeleri gerektiğini bilmelidirler. Boğa burcu, aşkta sadakat ve istikrar arayan bir burçtur. Boğalar, güvenli, konforlu ve romantik bir aşk yaşamak isterler. Boğalar, partnerlerine karşı sevgi dolu, cömert ve şefkatlidirler. Ancak bazen inatçı, maddiyatçı ve sahiplenici olabilirler. Boğalar, kendilerine güvenen, sabırlı ve duyarlı bir partner ararlar. Boğalar, aşkta başarılı olmak için partnerlerine daha fazla esneklik, yenilik ve macera sunmaları gerektiğini bilmelidirler. İkizler burcu, aşkta zeki ve eğlenceli bir burçtur. İkizler, iletişimli, çeşitli ve heyecanlı bir aşk yaşamak isterler. İkizler, partnerlerine karşı meraklı, yaratıcı ve esprilidirler. Ancak bazen kararsız, dalgın ve tutarsız olabilirler. İkizler, kendilerine ilham veren, zeki ve maceracı bir partner ararlar. İkizler, aşkta başarılı olmak için partnerlerine daha fazla bağlılık, sadakat ve güven göstermeleri gerektiğini bilmelidirler. Yengeç burcu, aşkta duygusal ve koruyucu bir burçtur. Yengeçler, sevdikleri kişiye karşı şefkatli ve fedakardır. Onları etkilemek için samimi ve içten davranışlar sergilemeyi isterler. Yengeçler, aşkta güvenlik ve bağlılık isterler. Ancak bazen hassas ve alıngan olabilirler. Bu yüzden onlara güven veren, sabırlı ve romantik bir partnere ihtiyaç duyarlar. Yengeç burcu ile uyumlu olan burçlar arasında boğa, başak, akrep ve balık bulunur. Aslan burcu, aşkta ilgi çekici ve romantik bir burçtur. Aslanlar, sevdikleri kişiye karşı cömert ve iyimserdir. Onları etkilemek için gösterişli ve lüks hediyeler vermeyi severler. Aslanlar, aşkta saygınlık ve hayranlık isterler. Ancak bazen gururlu ve baskın olabilirler. Bu yüzden onlara saygı duyan, eğlenceli ve yaratıcı bir partner uyar. Aslan burcu ile uyumlu olan burçlar arasında Koç, İkizler, Terazi ve Yay bulunur.
Başak burcu, aşkta pratik ve analitik bir burçtur. Başaklar, sevdikleri kişiye karşı yardımsever ve çalışkandır. Onları etkilemek için kaliteli ve kullanışlı hediyeler almayı tercih ederler. Başaklar, aşkta mükemmellik ve uyum isterler. Ancak bazen eleştirel ve titiz olabilirler. Bu yüzden onlara anlayışlı, düzenli ve sadık bir partner gereklidir. Başak burcu ile uyumlu olan burçlar arasında boğa, yengeç, akrep ve oğlak bulunur. Terazi burcu, aşkta uyum ve denge arayan bir burçtur. Teraziler, sevdikleri kişiye karşı nazik ve adildir. Onları etkilemek için zarif ve estetik hediyeler vermeyi severler. Teraziler, aşkta eşitlik ve uyum isterler. Ancak bazen kararsız ve uyumlu olabilirler. Bu yüzden onlara karar veren, eğlenceli ve sosyal bir partner lazımdır. Terazi burcu ile uyumlu olan burçlar arasında ikizler, aslan, yay ve kova bulunur. Akrep burcu, aşkta derin ve yoğun bir burçtur. Akrepler, sevdikleri kişiye karşı tutkulu ve sadıktır. Onları etkilemek için gizemli ve çekici davranmayı denerler. Akrepler, aşkta güvenlik ve bağlılık isterler. Ancak bazen kıskanç ve intikamcı olabilirler. Bu yüzden onlara güven veren, sabırlı ve duyarlı bir partner ihtiyaç duyarlar. Akrep burcu ile uyumlu olan burçlar arasında boğa, yengeç, başak ve balık bulunur. Yay burcu, aşkta özgür ve maceralı bir burçtur. Yaylar, sevdikleri kişiye karşı iyimser ve maceraperesttir. Onları etkilemek için farklı kültürlerden ve yerlerden hediyeler getirmeyi severler. Yaylar, aşkta değişkenlik ve özgürlük isterler. Ancak bazen sorumsuz ve abartılı olabilirler. Bu yüzden onlara uyum sağlayabilecek, meraklı ve eğlenceli bir partner lazımdır. Yay burcu ile uyumlu olan burçlar arasında Koç, İkizler, Aslan ve Kova bulunur. Oğlak burcu, aşkta ciddi ve sorumlu bir burçtur. Oğlaklar, sevdikleri kişiye karşı disiplinli ve çalışkandır. Onları etkilemek için prestijli ve kalıcı hediyeler vermeyi tercih ederler. Oğlaklar, aşkta güvenlik ve istikrar isterler. Ancak bazen soğuk ve mesafeli olabilirler. Bu yüzden onlara saygı duyan, düzenli ve sadık bir partner gereklidir. Oğlak burcu ile uyumlu olan burçlar arasında boğa, başak, akrep ve balık bulunur. Kova burcu, aşkta bağımsız ve orijinal bir burçtur. Kovalar, sevdikleri kişiye karşı arkadaş canlısı ve yaratıcıdır. Onları etkilemek için ilginç ve sıra dışı hediyeler vermeyi denerler. Kovalar, aşkta özgürlük ve yenilik isterler. Ancak bazen duygusuz ve asi olabilirler. Bu yüzden onlara anlayışlı, eğlenceli ve maceracı bir partner uyar. Kova burcu ile uyumlu olan burçlar arasında Koç, İkizler, Aslan ve Yay bulunur.
Balık burcu, aşkta romantik ve duygusal bir burçtur. Balıklar, sevdikleri kişiye karşı fedakar ve hayalperesttir. Onları etkilemek için romantik ve sanatsal hediyeler vermeyi severler. Balıklar, aşkta bağlılık ve anlayış isterler. Ancak bazen gerçeklikten uzaklaşabilir ve kendilerini kurban gibi hissedebilirler. Bu yüzden onlara güven veren, sabırlı ve duyarlı bir partner ihtiyaç duyarlar. Balık burcu ile uyumlu olan burçlar arasında boğa, yengeç, başak ve oğlak bulunur. Sevgili izleyiciler, bu videoda burçlar aşkı nasıl deneyimlediklerini inceledik. Unutmayın ki burç yorumları genel bir bakış sunar ve her birey farklı deneyimler yaşayabilir. Bu yorumlar, rehberlik etmek ve enerjinizi daha bilinçli bir şekilde yönlendirmeniz için tasarlanmıştır. Umarız bu video sizlere faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.